Karadeniz Gazetesi Haber Kuşağı'na hoş geldiniz. Günün önemli gelişmelerini tek tıkla dinleyerek öğrenebileceğiniz haber podcast'imizde neler var? Sıcaktan bunalanlara müjde, yağmur geliyor. Türkiye uzun bir süredir sıcak hava dalgasıyla mücadele ediyor. Sıcak hava orman yangınlarına da neden olurken vatandaşlar yağmurun yağması için dua ediyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün son hava durumu raporunda ise herkesi sevindirecek bir müjde var. Buna göre yurdun geneli yağmurlu bir havanın etkisine girecek. İmamoğlu'nun yüksek lisans diploması iptal edildi. İstanbul Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü, tutuklu İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yüksek lisansını iptal etti. Üniversite yönetimi yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş tarihli ve yirmi sekiz sayılı toplantısında aldığı kararla İmamoğlu'nun yüksek lisans mezuniyet işlemlerinin koşullardaki eksiklik gerekçesiyle geçersiz olduğuna hükmetti. Özgür Özel, T S K bu hale düşemez. C H P Genel Başkanı Özel, on iki askerin metan gazı nedeniyle ve iki askerin ise sıvı kaybına bağlı çoklu organ yetmezliği nedeniyle hayatını kaybetmesine ilişkin olarak yaptığı açıklamada meclise komisyon çağrısı yaptı. Özel, iki askerimizin güneş altında aşırı sıcakta bekletilmesini de içimize sindiremiyoruz ifadelerinde bulundu. Dervişoğlu, İmamoğlu neden tutuklu? İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olduğu için tutuklu. Kaçma şüphesi diyorsanız salın kaçsın. Zaten Sayın Erdoğan Kurban Bayramı'nı beklemez, ortalığı adağa boğar ifadelerinde bulunarak Ekrem İmamoğlu'nun tutuklu yargılanmasını eleştirdi. Bursa'yı yakan alçak yakalandı. Bursa Orhaneli'nde alevlerin tekrar yükselmeye başladığı bölgede vatandaşların şikayeti üzerine aracında benzin bidonu bulunan Ufuk A gözaltına alındı. Eski asker olduğu iddia edilen şüpheliyi linçten polis kurtardı. Belçika basınından Klaassen iddiası. Voetbal yirmi dört yaptığı haberde, Ajax'ın beyni Türk ekibi Trabzonspor'a imzaya gidiyor. Transferde küçük detaylar kaldı iddiasında bulundu. Merkez orta saha ve on numara bölgelerinde görev yapan Davy Klaassen, iki bin on yedi yılında Ajax'tan Everton'a yirmi yedi milyon euro bonservis bedeliyle gitmişti. Ajax'ta toplam üç yüz elli altı maçta forma giyen Klaassen, yüz bir gol, elli iki asistlik müthiş bir performans ortaya koydu. Tüm bu gelişmeler ve daha fazlası Karadeniz Gazete nokta com nokta tr haber podcast'inde ve sosyal medya hesaplarında sizleri bekliyor.